Merhaba arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel çiçekli bir yazma var. Bu yazmanın kenarında yazmama da çok uyumlu olduğunu düşündüğüm güzel bir örnek paylaşacağım sizinle. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Bugün bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya'nın 1098 yazmanız yeterli. Daha önce istek üzerine 1098 numaralı videoda tığlama ile ilgili püf noktalarımı paylaşmıştım. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim Altın Başak marka 383 numara yeşil. Çiçeklerim için de iplerimi hazırladım. Hemen göstereyim. Mavi tonundaki çiçekler için Altın Başak marka 292 numara mavi kullanacağım petrol tonunda. Altınbaşak 91 numara pembe ve Altın Altınbaşak 139 numara şöyle göstereyim. Koyu sarı ipim var. E, çiçeklerimi bu renklerle yapıyorum. Üzerinde de Altın Altınbaşak marka yine üstünde krem yazan krem rengi ip kullanacağım. Çiçeklerde küçük bir süslememiz var. Eee oyamı yaparken 22 numara tığ kullanacağım. Dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz ama ben bu ara hep 22 kullanıyorum. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Hemen çimenimi hazırlamaya başlıyorum. Yazmanızı eğer iki zincirle tığladıysanız anlattığım sayılara göre yaptığınızda tam denk düşer. Hemen tığ battığının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Şöyle ipimi yine sık iğne ile tutturdum. Yine 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya yine 3 zincir çektim. Bir sonrakine. Yine 3 zincirimi çekiyorum sonrakine. Bu şekilde birkaç tane yapalım. Şimdi çiçek yapabiliriz. Ben 4 tane yaptım. Başlangıç için yeterli. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bir kez doladım. Tığ da bir tane boşluk bıraktım. İkinci boşluğu bırakıyorum. İkinci tığ battığının bittiği sık iğneden şöyle 2 2 çıktım. Küçük bir trabzan oluşturdum. Bir defa doladım. Aynı tığ battığının altından girdim. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Yine aynı tığ battığından girdim. 2 2 çıktım. Bir kez doladım yine aynı tığ battıdan giriyorum. Dördüncü trabzanım oldu. Bir doladım sık iğneden girdim. Beşinci trabzanı bu şekilde beş tane trabzan yaptık. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta ilk yaptığımız trabzanımızın tepesinden sık iğne ile dokuz zincirimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çekip örneğimin düz tarafına geçtim. Burada bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir trabzan yaptım. Üzerine iki zincir çektim. Bir defa doladım. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. İki iki çıktım. Küçük bir trabzan yapıyorum. Bir doladım. İki iki çıktım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beş, 6 7 8 8 tane trabzanımı yaptım. Şöyle çekip düzeltiyorum. Sık iğne ile 9 zincirli yuvamızdan şöyle tutturalım. Buradan üstüne 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. İlk yaptığımız trabzanımızın tepesine 8 zincirimi sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta zincirimin altından tutturuyorum. ipimi sık iğne ile birinci sık iğne yanına 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 12 12 tane sık iğnemi yaptım 13. sık iğnem şöyle yuvamızda yaprağımız şöyle oldu göstereyim arkadaşlar yakından da şimdi burada çiçek yuvamızı yapalım çiçek yuvasının yapımı çok basit burada sık iğne ile tutturmuştum yanına bir sık iğne daha yaptım üstüne 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Geri döndüm. Çiçeğimizi buraya oturtacağız. Hemen bir tane sık iğne yapmıştım zaten. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığ battı da 1, 2 boşluk bırakıyorum. 3. tığ battının altından girdim. İpimi tutturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine tutturdum. Şöyle oluyor. Yapmamız gereken çimenimiz bu şekilde gidiyor. Ben şimdi birkaç tane daha çimen yapacağım. Hem ne sıklıkla yaptığımı daha net görürsünüz. Ee, sonra da çiçeklerimizin yapımıyla devam edelim Ben bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Böyle iki renk yapacağım çiçeğimi. Aralık konusunda da bu şekilde 13 tane boşluk bıraktım. Zaten çiçeğimi bir ikinci çimenden tutturacağım birazdan. E, çiçekler yapıldıktan sonra aralık konusu sıkma olmuş seyrek mi olmuş kendinize göre düzeltme ihtiyacı hisseder misiniz? Ona göre karar verebilirsiniz. Hemen şimdi sarı ipimle başlıyorum çiçeğimi yapmaya. Ilmeğimi oluşturdum sarı ipimle. Bir defa tığımın ucuna ipimi doladım geldim yuvamıza. Yuvamız 12 zincir çekerek bıraktığımız böyle küçük bir yuvamız vardı. Buradan giriyorum, ikişer ikişer çıktım birinci trabzanı bir defa doladım, iki iki çıktım ikinci trabzan, bir doladım, MP3 dört, beş. Şöyle göstereyim. Beş tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş. 6 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Hatta 7 tane çekelim. 7 zincir çektim. Ters yüzünü döndüm. Birinci trabzanımın tepesinden sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin düz yüzüne geçtim. Hemen sık iğne ile kirpiğimi tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir geri döndüm. İkinci kepik 1, 2, 3, 4 5 zincir 3. 1 2 3 4 5 zincir 4. 1 2 3 4 5 zincir 5. 5 tane şöyle kirpik yaptık. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. 2 tığ battı kadar diye düşünebilirsiniz. Hemen yine bir defa doladım. Aynı yuvaya geri geldim. 2 2 çıktım. Bir doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Bir doladım. 2 2 çıktım. 3. trabzanım. Bir doladım. 4. 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Üstüne tekrar 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile ipimi tutturdum 1 2 3 4 5 zincir çektim örneğimin düz yüzünü döndüm sık iğne ile yuvadan giriyorum 5 zincir çektim ikinci kirpik 3 kirpiğimi yaptım yine 5 zincirle 1 2 3 4 5 zincir çektim dördüncü kirpik son 1 2 3 4 5 zincirimi çekip kirpiğimi düğümlüyorum burada işimiz bitti çiçeğimizle çiçeğimizi bitirmeden hemen alttaki küçük çimenimize tutturuyoruz birinci değil ikinci çimenden hiç arada zincir çekmedim hemen sık iğne ile buradan tutturdum şöyle oldu şöyle göstereyim arkadaşlar yapılmış halini hemen çiçeğimiz bu şekilde hemen üstüne bir zincir çekiyorum süsleme için şöyle göstereyim şuradaki örümceği kullanacağız hemen krem rengi ipimizle süsleyelim krem rengi ipten biraz saralım çok fazla zaten süsleme için ipimize ipe ihtiyacımız yok ilmeğimi oluşturdum geldim aradaki örümceğimin bir telini açtım sık iğne ile girdik 1 2 3 4 zincir çektim geri döndüm kirpiğimi düğümledim 1 2 3 4 zincir çektim geri döndüm kirpiğimi düğümledim 1 2 3 4 zincir çektim geri döndüm şöyle oldu 1 2 3 4 zincir çektim geri döndüm dördüncü kirpik 1 2 3 4 zincir çektim yere döndüm sık iğne ile 5. kirpik üstüne bir zincir çekiyorum burada da ipimi keseceğim şöyle oluyor arkadaşlar örümcek üzerinde olduğu için biraz yana doğru kaydı onu şu şekilde düzelterek çiçeğimi yaprağımı tamamladım hızlı bir şekilde diğer çiçeğimi de yapacağım iplerimi yakıp ütüleyip size göstereceğim ben oyamın diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Bittiğinde bu şekilde oluyor. Dediğim gibi 13 tane aralık bıraktım. Dilediğiniz sayıda aralık bırakıp daha sık ya da daha seyrek yapabilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da oyanım sayfamda paylaşıyorum. Beni oradan takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar. Herkesin ellerine sağlık.